Herkese merhaba. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıktan da anlayacağınız üzere 42 tane fardan oluşan 42 liralık far paletini inceleyeceğiz. Bunun yanında yıldız damgalı bir eyeliner buldum. Aynı zamanda da onun performansının nasıl olduğuna ve gerçekten güzel bir yıldız damgası var mı? Buna bakacağız. Far paleti yeterince uygun fiyatlı olduğu için geriye kalan makyajımda kullanacağım bütün ürünleri uygun fiyatlı tutmaya özen gösterdim. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. İlk olarak gayet bence kaliteli böyle bir kapağı olan ve açtığınızda da içinden böyle bir tane aynası çıkan güzel bir far paleti karşılıyor bize. Pigmentasyonlarının nasıl olduğunu tek tek koluma swatchlayarak göstermek istiyorum size. Böyle tek tek üstüne yapıp sonradan sürmek birazcık uzun süreceği için ben hepsini süreceğim. En sonunda da size böyle kolumda göstereceğim. O zaman sürmeye başlıyorum. İlk sıradaki farlar bu şekilde gözüküyor. Aslında şuraları da far sürdüm fakat yani tam ten rengi olduğu için çok fazla renk vermedi. Onun dışında da mat renkler birazcık silik. Ama zaten genel olarak bir far paletinde hem mat far yapıp hem de böyle pastel tonlarda far yapmak çok yani zor bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden bence yeterince pigmentli olduğunu düşünüyorum. Zaten birkaç kere üstünden geçtikten sonra pigmentinin artacağını da düşünüyorum. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıradaki farların görünüşü ise bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi hem metalik hem de ışıltılı olan farların pigmentasyonunu gayet başarılı buldum ben. Onun dışında da sadece şu baştakinin pigmentasyonu birazcık azdı. Genel olarak şu anda bence far paleti gayet başarılı gidiyor. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Fakat üçüncü sırada bir tane glitter var. Aslında 3, 4, 5 ve 6. sıranın hepsinde bir tane glitter bulunuyor. Glitterları en son böyle peş peşe denemeyi düşünüyorum. O yüzden glitterları atlayarak diğer farları göstereceğim şimdi. Üçüncü ve dördüncü sırayı birlikte bu şekilde uygulama kararı aldım ve böyle gözüküyorlar. Mesela şununla şunun tonu birazcık benziyor gibi. Yani bazı farların gerçekten birbirine benzediğini söyleyebilirim. Ama onun dışında söylediğim gibi işte bu simli olanlar ve metalik duranların pigmentasyonu gayet başarılı bence. Şunda mesela far paletinde böyle beyaz beyaz noktalar gözüküyordu kahverengi farın üstünde. Şurada gördüğünüz gibi elinize sürüp böyle kolunuzda denediğiniz zaman da o beyazlıkları görebiliyorsunuz. Onun dışında da yapılarının gayet böyle yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Yani çok fazla yumuşak değil, çok fazla sert de değil. Gayet olması gerektiği kıvamda bence. Şimdi son iki sıraya geçiyorum. Son iki sırada böyle nude dışında renkli makyajlar çıkarabileceğiniz cıvıl cıvıl renkler var. O zaman hemen onları da swatchlayalım. Ve son swatch'umla karşınızdayım. Şuradaki sarı pek belli olmuyor ama buraya bir tane sarı sürdüm. Yanında da böyle fıstık yeşili bir renk vardı. Onun dışında gördüğünüz gibi böyle rengarenk bir kolla karşınıza <laughs> geldim.
Buradaki mavi ve şuradaki mavi gerçekten benim favorilerim oldu. Onun dışında da bu palet gerçekten glitterları ve metalik farları için bile alınabilir diye düşünüyorum. Ve şimdi o glitterlara geçiyoruz. Glitterlara tam anlamıyla bayıldım. Gerçekten çok güzeller ve parmaklarımda hiç kalmadılar. Hepsi gayet buraya geçti. Onun dışında herhangi bir dökülme falan da yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü gayet yapışıyorlar. Şu yıldızlı olana bakar mısınız? Ve onun yanındakini de gayet çok beğendim. Bu ikisi de festivallerde falan makyaj çıkarmak için gayet güzel bir alternatif olacak diye düşünüyorum. Glitterların yapısı ekstra bir yumuşaktı. Hele şu en son sürdüğüm, yani gerçekten parmağınız böyle içine çökebiliyor. Çok fazla bastırmamanız gerekiyor. Onun dışında böyle ilk başta alırken yumuşak olduğu için acaba dökülür mü falan diye böyle bir tereddüt ettim. Fakat yani görüldüğü üzere hepsi geçti koluma. Yani o konuda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Benim gayet far paletine puanım 10 üzerinden 9 diyorum. Bir puanı da hadi o mat farlar için kırayım. Tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Ve şu yıldızlı damgalı eyeliner'da bir şuramda deneyeyim diyorum. Ondan sonra bakalım gözümde nasıl duracak. Evet, şöyle bir tane yaptım ve gayet yani etrafında böyle yuvarlak bir tane halka gibi bir şey var. Onun boyası geçmedi. Sadece yıldız çıkıyor böyle. Gayet tatlış bir şey. Böyle değişik makyajlar yapmayı seviyorsanız eğer bu da güzel bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Bunu da 10 liraya almıştım. Aslında kargo bedava olsun diye aldım. Yani 40 lira oydu, 10 lira buydu. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Kendi aldığım alıcıdan olan kısmını linkleyeceğim. Çünkü ben Simge'nin videolarını da izliyorum. O da bu paleti sipariş etmiş ama ona yine Anylady'nin Holiday değil de başka bir tane daha, adını şu an hatırlayamıyorum, bir paleti gitmişti. O yüzden farklı satıcılardan almışız mesela onunla ben. Kendi satıcımdan olan linki aşağıda sizinle paylaşacağım. O zaman şimdi hemen makyaja geçelim. Şimdi öncelikle birçok insanın aksine ben makyaja kaşlarımı tarayarak başlıyorum. Çünkü kaşlarımı taradıktan sonra bir kat daha üstünden geçiyorum. Yani o şekilde daha dayanıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ilk katı kurusun diye şimdi kaşlarımı taramakla başlayacağım. Bunun için de herkesin kullandığını düşündüğüm Wet n Wild'ın Mega Clear diye geçen bu kaş maskarasını kullanıyorum. Önce dediğim gibi tek kat bir uyguluyorum. Böyle döndürerek sürüyorum. Bu yan tarafında da ayna var bu arada. Oraya bakarak uygulayacağım. Böyle çevirerek sürüyorum kaşlarımı. Yani ilk katı çok öyle aman aman şey olarak sürmüyorum. Böyle çok nasıl desem özenli sürmüyorum. Sadece böyle içindeki sıvının tam olarak kaşlarıma geçtiğinden emin olabilmek için böyle iyice döndürerek uyguluyorum. Sanki maskara sürüyormuşum gibi. Bu tarafa da uyguluyorum.
Evet, uyguladım. Kaşlarım şimdi kururken o sırada fondötenimi süreceğim. Normalde bu Beaulis'in Form It fondötenini kullanıyorum. Fakat bunun rengi bana bir tık koyu geliyor. O yüzden Maybelline'in Fit Me'sinden birazcık böyle, o da birazcık beyazlı bir fondöten. İkisini birlikte böyle bir tondan bir tondan karıştırıp ikisini birlikte yüzüme uygulayacağım. Ben kalküllerim olduğu için bu arada alnıma makyaj yapmıyorum. Yani öyle bir trik. Zaten alnımda da çok fazla kapatılacak bir yer olduğunu düşünmüyorum. Benim şu kısmım ve bu kısmımda kılcal damarlarım derime birazcık yakın olduğu için kızarıklık var. O yüzden aslında sadece oraları kapatmak için, renk eşitliğini sağlamak için fondöten sürüyorum suratıma. Yani onun dışındaki şuralarımı falan da mesela uygulamıyorum çok fazla. Genel olarak buralarımı uyguluyorum. Ve zaten alttan böyle bir kırmızılık olduğu için suratımda allık da uygulamıyorum ben. Normal hayatımda. Videoda da uygulamayacağım. Evet, fondötenimi uyguladıktan sonra kapatıcımı süreceğim. Ama kapatıcımı önce şu iç taraflarım benim bir tık daha mor. Oralarıma sürüp bekletiyorum. Ondan sonra bu alt kısımlarıma uyguluyorum. Kapatıcımı getirmemişim. Kapatıcım içeride olduğu için önce farlarımı ve göz makyajımı bitirdikten sonra kapatıcı uygulamaya karar verdim. Zaten normalde de ben gözlerimin üstüne kapatıcı sürmüyorum ya da herhangi bir far bazı da uygulamıyorum. O yüzden direkt makyajı yapmaya başlayacağım. Karıştırma fırçama önce bu far paletteki en tepedeki şu rengi uyguluyorum. Birazcık bu arada farlar tozutuyor. Ama bu çok sıkıntı değil. Çünkü genel olarak birçok far paleti tozutuyor. Yani pigment verdiği sürece benim için sıkıntı olmuyor genelde bunlar. Böyle iç taraflarını önce uyguluyorum. Çünkü benim buralarım birazcık daha koyu renkli. Göz kapağımın diğer tarafına nazaran. Evet, bununla böyle bir eşitlik sağladım. Ondan sonra da böyle pembeli genelde ben makyaj yapmayı seviyorum ama hep pembeli makyaj yapıyorum zaten diye düşündüm ve birazcık bu videoda onun dışına çıkacağım. Turunculu bir makyaj yapmayı deneyeceğim. Bunun için Mocha renginden birazcık alıyorum. Ay çok fazla geldi bu arada. Bir tık şöyle yaptım ve pigmentliymiş yani. Şuralarıma koyuyorum.
Buradaki yıldızlı glitter'ı uygulamak istiyorum aslında. En böyle beni heyecanlandıran glitter bu olmuştu. Yani far paletimi almamdaki temel amaç da aslında bu glitter'dı. O yüzden böyle göz kapağımın şu kısımlarına çok fazla far sürmeyi düşünmüyorum. Buradaki rengi bir tık daha turunculaştırmak için Dark Cocoa rengine böyle iki pıt yaptım. Onu birazcık süreceğim. Evet, bunu böyle koydum. Yani aslında daha turuncu gözüküyor ama kameraya bakıyorum şu anda ve kameradan o kadar turuncu durmuyor. O yüzden aslında nasıl gözüktüyse orada da öyle gözükmesini istediğim için biraz daha yoğunlaştırma kararı aldım. Onun için de bu yan tarafında bir tane neon turuncu renk var. Ona da böyle bir tık şöyle dokunduruyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, böyle görünmesini istiyordum ve bu şekilde göründü. Şimdi boş bir tane karıştırma fırçası alıyorum. Eren de burada oyun oynuyor bu arada. <laughs> Ve buradaki Dark Coral renginden şöyle bütün göz kapağımla karıştıracağım bu rengi. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi kaşlarımı tekrar tarıyorum. Yine kurusunlar diye. Bu sefer daha böyle nizami bir şekilde taramaya özen gösteriyorum. Hatta şuradan bakarak yapayım. Şöyle dik dik durması hoşuma gidiyor. Bu arada benim kaşımın şurası yok. O yüzden kaş doldurmak benim için önemli bir mevzu yani. Diğer insanlara nazaran ben daha böyle bir dikkat ediyorum. Kaşlarımın ikisinin eşit gözükmesine diyeyim. Evet, taradım. Taradıktan sonra nasıl uygulasam diye düşünüyorum. Acaba parmağımla şöyle mi sürsem? Ama bunların içinde böyle tek tek simler de var. Gri gri simler ve gri glitter yani ben çok fazla sevmem. O yüzden şöyle ince bir fırça getirmiştim yanımda. Göstereyim bir saniye. Şöyle ince uçlu bir fırça getirdim. Bu fırçayla alabilirsem böyle tek tek alıp koymak istiyorum. Ve bu şekilde ikisinde de, yani bu şekilde koyarsam bunda koyduğum yerle bunda koyduğum yer aynı olacağı için daha böyle simetrik bir görüntü elde edebiliriz diye düşündüm. O yüzden şöyle tek tek almayı deneyeceğim ve geliyor, evet, rahat geliyor. Siz de o şekilde yapabilirsiniz yani. Şöyle bir koyuyorum. Ya çok tatlı.
Koydum, böyle gözüküyorlar. Bence çok güzel oldu da şunu birazcık yukarıya koymuşum. Onu aşağı indirmeye çalışacağım birazcık daha. Evet. Bakar mısınız? Böyle insanın bakışını pırıltılı yapmıyorlar mı? Çok hoşuma gidiyor o yüzden böyle glitter sürmek. Genel olarak simli şeyler hoşuma gidiyor yani. Şimdi aynısını bu tarafa yapmayı deneyeceğim. Evet, yaptım. İkisi de gayet simetrik oldu. Yani yapabildiğim kadar <laughs> simetrik oldu. Onun dışında şuralarını boş bıraktım. Oralara da şu diğer en alttaki glitter'dan yapmayı düşünüyorum. Çünkü hazır böyle bir inceleme videosu çekiyoruz. Ne kadar fazla şey deneyebilirsek o kadar güzel olur diye düşündüm. Bu da böyle altıgen geometrik şekillere sahip. Onu da hadi elimle uygulayayım. Şöyle bir daldırsam mesela. Böyle bir şeyler geldi. Onları şöyle koysam şuraya. Evet, hiçbir şey olmadı. <laughs> Beğenmedim pek fazla. O yüzden geri alacağım. Ve bunları da tek tek koymaya karar verdim. Yani biraz uğraştırıcı evet bu şekilde yapmak. Ama bence daha güzel yapıyor diye düşünüyorum makyajı. Böyle koydum. Kameradan çok belli olmuyor. Ama güzel duruyor yani. Öyle mavi bir yansıması var. Güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Bu da böyle bu taraf. Aa, niye belli olmuyor kameradan ya? Üzüldüm şu an belli olmamasına. Kirpik dibimi belirginleştireceğim biraz. Ben tam şöyle karşıya baktığım zaman göz bebeğimi şöyle koyuyorum. Buradan şu kısmını sürüyorum. İç tarafına pek fazla bir şey sürmüyorum. Çünkü öyle daha çok hoşuma gidiyor yani. Herhangi bir dayanağım yok bunun için. Şimdi maskaraya geçiyoruz. Maskara, aslında birçok maskara deniyorum ben. Yani maskara denemek hoşuma gidiyor. Şu ana kadar denediğim maskaralar arasında en böyle sevip memnun kaldığım Maybelline'in Lash Sensational maskarasıydı. Bu ay şeklinde olan yarım uçlu maskarası. Ona muadil olarak da aslında Beaulis'in de yine böyle Curl It'ti sanırım ismi. O maskarayı söyleyebilirim, önerebilirim size. Ben de herhangi bir şekilde akma dökülme yapmadı. Bazı insanlarda akıp döküldüğünü duyuyorum. Bilmiyorum, ben de hiç öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Genel olarak Beaulis'in bütün maskaralarının güzel olduğunu düşünüyorum. Benim şu an elimdeki maskarasının ismi ise Swipe It olan.
Bunun aslında başlığını pek fazla sevdiğimi söyleyemem. Bana bir arkadaşım vermişti bunu. Şöyle şu şekilde bir başlığı var. Ama yani bu da fena değil. Şimdi süreyim, geleyim. Böyle ikisi arasındaki farka bakalım. Evet, bu şekilde bir görüntüsü var maskaranın. Ve evet, göz makyajım bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi kaşlarımı dolduruyorum ve kapatıcımı sürdükten sonra dudaklarımı biraz renklendireceğim ve makyajım bitmiş olacak. Kaşlarım içinse Wet n Wild'ın bu üçlü kitini kullanıyorum. İlk başta, bu sanırım yenilenmiş bu arada. Şu yanında verdikleri aparat ilk başta böyle ayrı ayrı satılıyormuş ilk versiyonlarında. Ama benim aldığımda böyle ikisi bir şeklinde çıkıyordu. İlk başta şuradaki şeyle birazcık tarıyorum. Küçük ama etkili bence. Böyle küçük olması daha böyle tutup kıvırıyor gibime geliyor benim kaşlarımı. Bilmiyorum, sadece bir inanıştan da ibaret olabilir. Sonra şu en yukarısındaki beyaz jelimsi şeye batırıyorum. Sonra en altına ve ortasına şöyle bir pıt batırdıktan sonra sürüyorum kaşımı. Ve böyle bir görüntü oluşuyor. Gayet kendi kaşımın renginde bir ton elde etmiş oluyorum. Önce Nivea'nın bu herkeste klasik olan nemlendiricisini sürüyorum. Bu birazcık kayganlık sağlıyor. Rujumun altında böyle şeyler sürmeyi seviyorum. Ben çok öyle mat görüntülerden hoşlanmıyorum. Ve böyle çok keskin kalemle sürülmüş görüntüler de hoşuma gitmiyor. Böyle dağıtmak hoşuma gidiyor. O yüzden altında kaygan bir zemin oluşturması için önce bunu sürüyorum. Yine Wet n Wild'ın bendeki ismi Never Nude olan rujunu şöyle bir tık şuraya, bir tık buraya, bir tık da şöyle ortaya koyuyorum. Ondan sonra dağıtacağım. Bu da çok mu ölü gibi gösterdi? Sanki dudağım yokmuş gibi gösterdi. Değil mi? Bana mı öyle geliyor? O yüzden üstüne bir gloss süreceğim. Bunu Ukrayna'dan almıştım. O yüzden hiç göstermiyorum. Şöyle bir parlaklık versin en azından. Kapatıcı olarak da Note'un bu BB Concealer'ını kullanacağım. Önce birazcık şu iç taraflarıma dediğim gibi koyuyorum. Bir pıt şöyle parmağımla. Bunu böyle bir şekilde yayıyorum. Yaymıyorum aslında, oturtmak deniyor buna sanırım. Oturtuyorum. Sonrasında tarafa yapalım. Buraya böyle oturttuktan sonra şöyle çok azıcık daha alıp tam şöyle şurama uyguluyorum.
Ve evet, makyajım bu şekilde. Şöyle göstereyim birazcık daha yakından. Ben özellikle bu glitterlara çok bayıldım. Turuncu makyajı da gayet kendime yakıştırdım. Yani göz rengime güzel gittiğini düşündüm şu anda. Bundan sonraki hayatımda daha sıklıkla kullanmayı düşünüyorum. Makyajı bitirmeden önce eyeliner deneyecektik. Tabii ki o tamamen aklımdan çıkmış. Eyelinerla da şuralara şöyle iki tane yıldızlar koymayı istiyorum. Bu tarafından da bu arada keçe uçlu eyeliner çıkıyor ama ben genel olarak eyeliner çekmeyi bilmiyorum ve kendime de çok fazla yakıştırmıyorum. Sadece böyle ince bir çizgi şeklinde ve kısa uçlu eyeliner bana güzel oluyor. Ama onu yapacak kadar eyeliner tecrübem olmadığı için böyle damga uçlu bir şey almak benim çok işime geldi ve daha marjinal olduğunu düşünüyorum. O yüzden şuramı bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hatta oraya doğru gidince kameradan çıktığım için şurada deneyeyim, şöyle yapayım.
Niye?
Ya çok tatlı oldu. Şimdi diğer tarafıma da aynı seviyede yapmam gerekiyor değil mi? Hı. Böyle oldu. Gayet tatlı oldu bence. Ve makyajım bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun dışında böyle videolar çekmemi isterseniz yine makyaj videoları çekebilirim. Yani bu benim ilk makyaj videomdu. Genel olarak makyaj yapmaya ilgiliyim son 1-2 senedir. Onun haricinde çok fazla böyle makyaj yapan bir insan değildim ben. Makyaj yaptığımda da böyle değişik makyajlar yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani yok gibi makyajlar yapmaktansa makyaj yaptığımda böyle bangır bangır ben makyaj yaptım diye gezmek istiyorum. Yani bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Zaten makyaj genel olarak çok kişisel bir şey. O yüzden herkes kendini nasıl rahat hissediyorsa, nasıl daha özgüvenliyse ve iyiyse o şekilde gezsin diyorum. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen de yap. Hoşçakalın de. Eren. <laughs>